Bu var.
Evet arkadaşlar, merhabalar. Bu ilk video olacak. Ee, oğlum beraber bir kek pişireceğiz. Ee, elinden geleni ne biliyorsam e, size öğretmeye çalışırım. Yanlış bir şey söylesem de yani Türkçe güzel bilmediğim için e, ben, bana affedin.
E ben yaptım böyle. Ama ben yaptım.
Evet, e, keki başlıyoruz. Bir tane bir su bardak sıvı yağ, şeker, sütü, bir paket vanilya, iki paket kabartma tozu koyuyorum ben güzelce kabarmak için. üç su bardak da un. Evet, oluşum beraber çekiyoruz. Azıcık tuz koyuyorum. Güzelce kabarsın diye. Tamam anneciğim, çırpalım. Şöyle yavrum, şöyle yapalım. <laughs> Bu kanalımı oğlum için e, açtım arkadaşlar ve bize destek olursanız seviniriz. Abone olursanız ve like'ını tıklarsınız seviniriz. Devam videoları da gelir Allah izniyle. Ee, çok teşekkür ederim baştan. <laughs>
Sen, sen neden dikişini koyayım?
Dur dur, o, önce şeker koyacağız anneciğim.
Sen önce ben çekeyim.
He, sen koy annem, hadi anneciğim. Dök yavrum, hepsi hepsi anneciğim. Aferin benim oğluma.
Bak, şimdi yaparım ben.
Evet. <laughs>
Çekiyorum.
Evet anneciğim, güzelce çırp böyle. Evet.
Ay, parmağım acıdı anne.
Tamam. <laughs> Tamam, yanlışlık oldu. Hadi bakalım.
Anne parmağım neden açıyorsun? Parmağım ağrıdı mı?
Tamam. Tamam, çırpla bakayım.
Hadi tabii.
Güzelce ama. <laughs> Evet, dur. Aşağıda şekerleri var, tamam mı? Çok fazla e, uğraşmıyorum arkadaşlar. İki dakikada oluyor.
Ee,
Yani yavaş yavaş her şey öğrendik zaten.
sen, sen önlerine sütü koyuyorsun şimdi.
Öğrenme olana kadar diyorlar. Evet.
Tabii ben sütü koyayım.
Tamam, beraber koyuyoruz sütü. Bismillahirrahmanirrahim. Karıştır annem.
Ben taşıyayım.
Yavaş yavaş ama dokuma et yavrum. Şöyle. Şeker içinde eresin.
Ey.
Heh.
Evet, karıştır yine güzelce yavrum.
Her ünlüleri yap.
Evet, şimdi sıvı yağ. Sıvı yağ e, sona kadar doldurmuyorum arkadaşlar. Çünkü çok e,
Aa, ama ben de dedim şunu.
tam bunları sen dökeceksin anneciğim. Kavur şimdi hadi. Karıştır ya annem hadi. Kustun mu? <laughs>
Ama ama o vardı yediğini yağı ben koydum.
Tamam, özür dilerim, evet. Tamam. Azıcık bir.
Tamam.
Şimdi un ben koyacağım. Sen koyamazsın.
Ama ben koydum.
Beraber o zaman, tamam mı? Bir, iki, tamam. Tamam, dur önce. Heh, tamam, onları ka karıştır önce anne. Yavaş ama. Dokunmadın. Ha. Şunları koyacağız şimdi.
Tane onu ben bunu koyayım.
Tamam, hadi bakayım sen koy. Yavaş. Hepsi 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 dök boy. Ama altında eli koyarsan onu yapar. Dur anneciğim. Anneciğim dibinde var oğlum, bekle.
Tamam. Hepsini karıştırayım.
Hı.
Tabii şey.
Kar karıştır bakayım sen yine. Vanilya da ilave ediyoruz. Evet, karıştır karıştır. Dur bakayım. Beraber yapalım şu anda. Dur.
Hı. Ay. Hayır, neden de on koy şimdi.
Hı.
Evet.
Hadi bakayım.
Tamam.
Sen karıştır karıştır orada. Üç bardak un hazırladım ben. E, etmezse yine koyarım. İlave edebilirim.
Ama ben koydum onu.
Tamam anneciğim.
Ee.
Yavaş. Ama yeterli bence. Tamam bakayım. Hadi.
Oo, yani nefes kötü.